Arkadaşlar merhaba. Eğitim videolarımıza giyecek ve takılarla devam ediyoruz. Kumaş, elbise, çamaşır, şapka, palto, atkı ya da bu şekilde <laughs> getirip atkı yapıyoruz. Eldiven, ceket, pantolon bu şekilde gösteriyoruz ya da pantolon giyer gibi yapabilirsiniz. Cep, ayakkabı, terlikte de yine ayakkabı yapıp şöyle tokası var gibi gösteriyoruz. Etek, gömlek, yine gömlek yakayı gösteriyoruz, giyer gibi yapıyoruz. Kravat, C eller geliyor, yukarıda sıkıştırıyoruz. Yaka, atlet, bikini, kazak, düğme, yelek, bilezik, yüzük, rozet, şemsiye açıyoruz ya da bu şekilde gösterebiliriz. Fermuar, eller T şekilde çekiyoruz. Forma ya da beden eğitimi kıyafeti gibi yapabiliriz. Eşya, çeşitler olarak gösterebiliriz ya da şu şekilde eşya diyoruz. Elmas, sert, pahalı taş olarak gösterebiliriz. Saat, tişört, bayan ayakkabısı şu şekilde, giyinmek, küpe, kolye, kemer.